Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda on üç Temmuz iki bin yirmi iki piyasasında doların on yedi lira kırk beş kuruş olduğu bugün itibarıyla piyasada yedi bin beş yüz ila on bin lira arasında alınabilecek en iyi laptopları sizlere sıralayacağım. Bu videoda arkadaşlar toplam on iki tane öneri karşınızda olacak. Bu laptopların bütün özelliklerinden sizlere bahsetmeye çalışacağım. Şimdi öneri bir ile videomuza başlayalım. Öneri birde arkadaşlar Honor MagicBook X on beş B B R W A H dokuz kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptop arkadaşlar on beş nokta altı inç boyutlu Full H D I P S panel ekrana sahip olan Intel Core i beş on bin iki yüz on U işlemcili, sekiz gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt S S D'li bir laptop. Laptopun RAM'i ve S S D'si yükseltilemiyor arkadaşlar. O yüzden birazcık dikkatli karar vermenizde fayda olacaktır. Bu tarz bilgisayarlarda yükseltme yapamıyorsunuz. Bunu özellikle sizlere belirtiyor olacağım. Gündelik işler için uzun süre boyunca yeterli olacaktır. dört çekirdek ve sekiz threadli bir işlemciye ve sekiz gigabayt RAM'e sahip olması birçok ofis uygulamasını ve gündelik işleri sizlere rahatlıkla yaptıracaktır. Oyun tarafında beklentiniz sıfıra yakın olmalı çünkü on bin iki yüz on U'nun içerisinde bulunan Intel U H D Graphics dahili grafik birimi çok fazla oyun oynatabilecek kapasitede değil. Ama bu bilgisayarla sanırım Valorant'ı yedi yüz yirmi p altmış F P S'de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayarımız Windows on Home işletim sistemi yüklü olarak geliyor. elli altı watt saat kapasiteye sahip bir pil var içerisinde. Bu pil bu bilgisayarı en azından beş saat boyunca çalıştıracaktır arkadaşlar. Bilgisayarımız bir kilo beş yüz altmış gram ağırlığa sahip olan alüminyum kasalı bir bilgisayar. Kalite hissiyatı üst düzeyde olacaktır. Ekranı I P S, kasası metal olan bir laptop arıyorsanız bu bilgisayar yedi bin beş yüz doksan dokuz liraya tercih edilebilir. Öneri ikide arkadaşlar H P iki yüz elli beş G sekiz dört P otuz iki E S kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptop ise arkadaşlar A M D Ryzen üç beş bin üç yüz U işlemcili on beş nokta altı inç Full H D T N panel ekrana sahip olan bir gündelik iş bilgisayarı. Bilgisayarımızın T N panel ekrana sahip olması biraz üzücü ama bu listede maalesef bolca T N panelli ekran göreceksiniz. Artık yedi bin beş yüz on bin T L arasında I P S ekran bile lüks oldu maalesef. Bilgisayarımızda bulunan işlemci dört çekirdek ve sekiz threadli olduğu için gayet güzel bir performans verecektir. Bilgisayarda ayrıca A M D Radeon Graphics altı çekirdek bin beş yüz megahertz dahili grafik birimi bulunuyor. Bu dahili grafik birimiyle birçok oyunu düşük grafiklerde oynayabilirsiniz. Özellikle yedi yüz yirmi p çözünürlüğü seçtiğinizde e-spor oyunlarını bence rahatlıkla oynarsınız. Bilgisayarda on altı gigabayt D D R dört RAM takılı olarak geliyor. Muhtemelen iki çarpı sekiz gigabayttır. Bu bilgisayarın bu listede bulunuyor olmasının en büyük sebeplerinden biri de bu yüksek RAM miktarı arkadaşlar. Normalde Ryzen üç beş bin üç yüz U işlemcili bilgisayarları bir önceki segmentte yani beş bin yedi bin beş yüz T L arasında sizlere sunuyordum. Ama bu bilgisayarda iki çarpı sekiz gigabayt RAM takılı geldiği için bence büyük bir avantaj sağlayacaktır. Laptopun depolama birimi iki yüz elli altı gigabaytlık N V M E M iki S S D lehimli değildir, yükseltme yapılabilir arkadaşlar. Boşta yuva var mı net bilgi bulamıyorum ama bu bilgisayardaki S S D'nin yükseltilebilir yapıda olduğunu biliyorum. Bilgisayarımız FreeDOS olarak geliyor. İşletim sistemi yüklü olmayacak arkadaşlar. Eğer işletim sistemini uygun fiyatta kapatmak istiyorsanız sağlam lisans nokta com üzerinden Cihaz T V beş kodunu kullanabilirsiniz. Sağlam lisans üzerinde Cihaz T V beş kodunu aktif ettiğinizde bütün keylerde yüzde beş indirim alabiliyorsunuz.
Bilgisayarımızın pili kırk bir watt saat kapasiteli bir pil. Bence üç dört saat civarında bir pil ömrünü bizlere sunabilecektir. Bilgisayarın ağırlığı bir kilo yedi yüz kırk gram, plastik kasalı bir laptop ve bu laptop şu anda piyasada yedi bin altı yüz sekiz liraya satın alınabiliyor. Öneri üçte yine H P markasının bir laptopu var. H P on dört S D Q iki bin altı N T dört G altı A beş E A kod adlı laptop karşımızda. Bu laptopta arkadaşlar on dört inç boyutlu Full H D T N panel ekran bulunuyor. Kolay taşınabilir kompakt laptop arayanlara hitap ediyor. Bilgisayarda dört çekirdek ve sekiz threadli Intel Core i beş on bir otuz beş G yedi işlemci bulunuyor. dört nokta iki gigahertz'e kadar çıkabilen bu işlemci sekiz megabayt ön belleğe sahip. Intel Core i beş on bir otuz beş G yedi işlemci bence bu segmentteki en güçlü işlemcilerden biridir. Bilgisayarımızda dahili ekran kartı olarak Intel Iris Xe Graphics bin üç yüz megahertz dahili G P U bulunuyor. Bu G P U'nun da internetten testlerine bakabilirsiniz. Birçok düşük grafikli oyunu rahatlıkla oynatıyor arkadaşlar. G T A beş, E T S iki gibi oyunları bile düşük grafiklerde oynatabilecek bir dahili G P U karşımızda. Bilgisayarda iki çarpı dört gigabayt şeklinde yükseltilebilir yapıda sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM bulunuyor. Bu bilgisayarın RAM'lerinin iki çarpı dört gigabayt olması biraz üzücü. İlerleyen dönemde bu bilgisayarı on altı gigabayt RAM'e yükseltmek istediğinizde bu RAM'leri çıkarıp yenilerini takmanız gerekecek. Bilgisayarda depolama birimi olarak iki yüz elli altı gigabayt N V M E M iki S S D bulunuyor. Bilgisayarda boş yuva olup olmadığına dair bir bilgi verilmemiş ama S S D'miz lehimli değil arkadaşlar. En kötü ihtimalle bu S S D'yi çıkarıp yerine daha büyük boyutlu bir S S D takabiliyorsunuz. Bilgisayarımız yine FreeDOS olarak gelen bir bilgisayar. Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Pilimiz ise kırk bir watt saat kapasiteli bir pil. Tahminimce yine üç dört saat civarında bir pil ömrü sunabilecektir. Bu laptop bir kilo dört yüz altmış gram ağırlığa sahip olan plastik kasalı bir laptop ve şu anda piyasada en uygun fiyatta yedi bin sekiz yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor. Öneri dörtte arkadaşlar bir önceki H P laptopun çok benzer özelliklerine sahip olan ama Asus markasını taşıyan bir laptop karşımızda. Öneri dörtteki laptop Asus VivoBook on dört X dört yüz on beş E A E K dokuz yüz yetmiş yedi W kod adlı laptop. Bu bilgisayarda da on dört inç boyutlu Full H D T N panel ekran bulunuyor. İşlemcimiz ve dahili grafik birimimiz de aynı on bir otuz beş G yedi işlemci ve Intel Iris Xe Graphics bin üç yüz megahertz dahili G P U bulunuyor. Bu bilgisayarda sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz bir çarpı sekiz gigabayt şeklinde yükseltme yapılabilir RAM bulunuyor. iki yüz elli altı gigabayt N V M E M iki S S D'miz var. Bu da lehimli değildir arkadaşlar. Yükseltme yapılabilir. Bu laptop Windows on bir Home işletim sistemi yüklü olarak geliyor. Bu gerçekten güzel bir avantaj. Laptopu kutusundan çıkarttığınızda direkt kullanmaya başlayabilirsiniz. Bilgisayarımızda otuz yedi watt saat kapasiteli pil bulunuyor. Tahminimce üç saat civarında bir kullanım ömrünü bizlere sunacaktır. Laptopumuz bir kilo altı yüz gram ağırlığa sahip olan plastik kasalı bir laptop ve şu anda piyasada en uygun fiyatıyla yedi bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor. Geldik öneri beşe. Öneri beşte Huawei MateBook D on beşin Ryzen beş işlemcili sekiz gigabayt RAM'li ve beş yüz on iki gigabayt S S D'li modeli bulunuyor. Bu bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu Full H D I P S panel ekran var.
I P S panelin avantajıyla renkler canlı, görüş açıları geniş olacaktır. İşlemcimiz altı çekirdek ve on iki threadli Ryzen beş beş bin beş yüz U. Bu işlemci arkadaşlar sekiz megabayt tampon belleğe ve yedi nanometre litografiye sahip olan gerçekten sınıfının en iyi işlemcilerinden biri konumunda. İşlemcinin içerisinde A M D Radeon Graphics yedi çekirdekli bin sekiz yüz megahertz dahili grafik birimi bulunuyor. Bu dahili grafik birimiyle LoL, Valorant, C S G O, G T A beş, E T S iki gibi oyunları düşük grafiklerde oynayabilirsiniz. Bilgisayarımızın bence tek handikapı sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz lehimli RAM'le geliyor olması. Bilgisayarımızın RAM'lerini maalesef yükseltemiyoruz arkadaşlar. Depolama birimi tarafında ise yine lehimli yapıda beş yüz on iki gigabayt M iki S S D bulunuyor. Depolama alanı ve RAM tarafındaki yükseltme dışında gerçekten muhteşem bir bilgisayar karşımızda. Bu laptopun işletim sistemi Windows on bir Home olarak belirtilmiş arkadaşlar. Yine kutusundan çıkarttığınız gibi kullanabileceğiniz bir laptop karşınızda. Pilimiz kırk iki watt saat kapasiteli, yine üç dört saat civarında bir pil ömrü sunabilecektir. Bilgisayarımız bir kilo altı yüz otuz gram ağırlığa sahip olan metal kasalı bir laptop. Kalite hissi kesinlikle fark edilir seviyede olacaktır arkadaşlar. Bu bilgisayar şu anda piyasada sekiz bin dört yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor. Öneri altıda Acer Swift üç S F üç yüz on dört kırk üç R sıfır A B kod adlı laptop bulunuyor arkadaşlar. Bu laptopta on dört inç Full H D I P S panel yüzde yüz S R G B ekran var. Ekranımızın kalitesi gerçekten iyi seviyede olacaktır. İşlemcimiz deminki bilgisayardaki gibi A M D Ryzen beş beş bin beş yüz U, altı çekirdek ve on iki thread'e sahip olan bu işlemci hem gündelik işlerde hem de basit oyun performansında iyi işler yapacaktır. Bu bilgisayarda sekiz gigabayt L P D D R dört X RAM ile geliyor arkadaşlar. RAM'imiz yüksek hızlı ama lehimli, yani yükseltme yapılamıyor. Bu bilgisayarı satın almayı düşünenler varsa aynı MacBook'larda olduğu gibi yükseltme yapılamayan RAM'le geldiğini biliyor olması gerekiyor. Depolama birimimizde beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki S S D. Benim bildiğim kadarıyla bu S S D de lehimli yapıda, yani maalesef yükseltme yapılamıyor. Laptopumuz FreeDOS geliyor, yani Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Pilimiz ise üç hücreli denmiş ama bu bilgisayarlarda, yani Acer Swift üç serisinde en azından altı yedi saat giden güçlü bataryalar olduğunu biliyorum. Kullanan arkadaşlarımdan bu yorumları alıyorum. Bilgisayarımız bu listedeki en hafif bilgisayar arkadaşlar. bir kilo yüz doksan gram ağırlığa sahip olan alüminyum kasalı bir bilgisayar karşımızda. Bu bilgisayarın fiyatı sekiz bin dört yüz doksan dokuz lira. Öneri yedide ise yine başka bir Acer Swift üç modeli var. Bu modelin kod adı S F üç yüz on dört beş yüz on bir elli iki M D diye geçiyor. Aslına bakarsanız öneri altıdaki Acer Swift üçün Intel kardeşi karşımızda diyebiliriz. Bu bilgisayarda da aynı ekran bulunuyor. on dört inç Full H D I P S panel, muhtemelen yüzde yüz S R G B renk gamutuna sahip bir ekran bulunuyor. İşlemcimiz dört çekirdek ve sekiz threadli Intel Core i beş on bir otuz beş G yedi modeli. Bu işlemci de Ryzen beş beş bin beş yüz U'dan çok aşağı kalır bir işlemci değil arkadaşlar. Özellikle single core performansı çok iyi olan bir işlemci karşımızda. Bu işlemci Intel Iris Xe Graphics bin üç yüz megahertz dahili grafik birimiyle geliyor. Demin de diğer bir bilgisayarda belirttiğim gibi C S G O, LoL, Valorant oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayarın içerisinde sekiz gigabayt L P D D R dört X RAM bulunuyor arkadaşlar. Yine lehimli yapıda yükseltme yapılamıyor. beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki S S D'mizde muhtemelen lehimli yapıda yükseltme yapılamıyor. Bu bilgisayarda deminki Acer Swift üç modelinden farklı olarak Windows on bir Home işletim sistemi yüklü geliyor ve dört hücreli pil bulunuyor. Bence en azından yedi saati rahatlıkla çıkaracak bir laptop karşımızda. Bilgisayarımızın ağırlığı ise yine bir kilo iki yüz gram civarında. Alüminyum kasalı kaliteli bir laptop arayanlar bu bilgisayarı da sekiz bin dört yüz doksan dokuz liraya satın alabilirler. Geldik öneri sekize. Öneri sekizde arkadaşlar H P'nin Pavilion on dört E C sıfır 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 sekiz N T dört E sıfır R dört E A kod adlı laptopu bulunuyor. Bu laptop öneri altıdaki Acer Swift üç modeline çok benziyor arkadaşlar özellikleri olarak, ama bu bilgisayarda Acer Swift'ten farklı olarak lehimli olmayan yükseltme yapılabilir RAM ve yine lehimli olmayan yükseltme yapılabilir S S D bulunuyor. Bilgisayarımız on dört inç Full H D I P S panel ekranla geliyor. Yine altı çekirdek on iki threadli Ryzen beş beş bin beş yüz U işlemcisi bulunuyor. İçerisinde A M D Radeon Graphics yedi çekirdekli bin sekiz yüz megahertz dahili grafik birimi var arkadaşlar. Eğer V RAM'e beş yüz on iki megabayt kısıtlaması yapılmadıysa yine birçok oyunu düşük grafiklerde oynayabileceksiniz. Bilgisayarımız FreeDOS olarak geliyor. Pilimiz ise kırk üç watt saat kapasiteli. Muhtemelen dört beş saati çıkaracak bir pil olacaktır içerisinde. Laptopumuzun ağırlığı bir kilo dört yüz on gram, alüminyum kapaklı ve alüminyum yüzeyli bir laptop. Bu laptop da sekiz bin dört yüz doksan dokuz liraya piyasada bu fiyattaki en iyi laptoplardan biri. Geldik öneri dokuza. Öneri dokuzda Lenovo V on dört G iki seksen iki K A sıfır sıfır E C T X kod adlı laptop bulunuyor arkadaşlar. Bu laptop on dört inç Full H D maalesef T N panel ekranla geliyor ama bilgisayarımızda ekstra bir özellik var ki bu bilgisayarı sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira bandındaki en güçlü seçeneklerden biri haline getiriyor. Bu bilgisayarda arkadaşlar Intel Core i beş on bir otuz beş G yedi işlemci ile birlikte Nvidia GeForce M X üç yüz elli iki gigabayt harici ekran kartı bulunuyor. Bilgisayarda harici ekran kartı bulunduğu için oyunlarda dahili grafik birimlerine göre daha yüksek performans alabileceksiniz. Bilgisayarımızda sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz lehimli RAM bulunuyor ama yükseltme için bir yuva unutulmamış. Bu yükseltme yuvasına bir tane daha sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM ekleyebiliyorsunuz. Depolama alanı tarafında ise bilgisayar iki yüz elli altı gigabayt N V M E M iki S S D ile geliyor. Bu S S D'yi beş yüz on iki gigabaytlık başka bir S S D ile değiştirerek yükseltebiliyorsunuz. Bunun dışında bilgisayarda bir tane SATA üç yuvası yükseltme için hazır yapıda. SATA üç yuvasına bir terabayt hard disk ya da bir terabayt SATA üç S S D ekleyebilirsiniz. Bilgisayarımız FreeDOS olarak geliyor, yani içinde bir işletim sistemi bulunmuyor arkadaşlar. Pilimiz otuz sekiz watt saat kapasiteli, harici bir ekran kartı olduğu için bence üç saatin çok üzerine çıkamayacaktır. bir kilo altı yüz gram ağırlığa sahip olan bu laptop plastik kasalı bir bilgisayar arkadaşlar. Bu bilgisayar şu anda piyasada sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor. Geldik öneri ona. Öneri onda M S I Modern on beş A beş M sıfır doksan bir X T R kod adlı laptop bulunuyor. Bu bilgisayar özellikle alüminyum kasalı ve M S I kalitesine sahip bir laptop arayanlara hitap ediyor. Bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu Full H D I P S panel ekran bulunuyor.
I P S panel olması bence güzel bir avantaj sağlayacaktır. Bilgisayarda Ryzen beş beş bin beş yüz U işlemci ve A M D Radeon Graphics yedi çekirdek bin sekiz yüz megahertz dahili grafik birimi bulunuyor. Yine basit seviyede birçok oyunu açar oynatır arkadaşlar. Bilgisayarımızda sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM ve iki yüz elli altı gigabayt N V M E M iki S S D bulunuyor. RAM de S S D de lehimli yapıda değil, yani yükseltebilirsiniz. İlerleyen zamanda bu bilgisayara RAM ve S S D yükseltmesi yapabilirsiniz. Bilgisayarımız FreeDOS olarak geliyor. Windows'u yine kendiniz yüklemeniz gerekecek. Pil tarafına baktığımızda ise elli iki watt saat kapasiteli bir pil bulunuyor. Bence bu pil bu bilgisayarı dört beş saat civarında rahatlıkla çalıştıracaktır. Bilgisayarımız bir kilo altı yüz gram ağırlığa sahip olan alüminyum kasalı bir bilgisayar ve şu anda bu laptop piyasada dokuz bin yüz kırk dört liraya satın alınabiliyor. Öneri on birde arkadaşlar Asus VivoBook on beş O L E D D beş yüz on üç U A L on üç kırk altı kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptop ekranı ile öne çıkan muazzam ekranlı bir laptop arkadaşlar. Bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu Full H D çözünürlüklü O L E D altı yüz nit sıfır nokta iki M S yüzde yüz D C I P üç renk gamutunda ekran bulunuyor. Bu ekran arkadaşlar hem gündelik kullanımda hem video izlerken hem de profesyonel kullanımda kullanılabilecek kadar yetenekli bir ekran. Bilgisayarımızda altı çekirdek ve on iki threadli Ryzen beş beş bin beş yüz U işlemci bulunuyor. Yine dahili grafik birimiyle geliyor arkadaşlar. Bu işlemci ve demin özelliklerini belirttiğim ekran ikilisiyle basit seviyede video kurgu işleri, grafikerlik işlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu bilgisayarda sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz lehimli olmayan yükseltme yapılabilir RAM bulunuyor. Buna ek olarak beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki S S D var. S S D'miz de lehimli değil arkadaşlar, yükseltme yapılabiliyor. Bilgisayar FreeDOS olarak geliyor. Windows'u kendiniz yüklemeniz ya da yükletmeniz gerekecek. Pilimiz ise kırk iki watt saat kapasiteli. O L E D ekranların siyah renkleri kapatmasına ötürü pil ömrü daha uzun olabilir ama altı yüz nit parlaklığa kadar yükseltirseniz bu pilin iki saat üç saat civarında ancak gidebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bilgisayarımız bir kilo sekiz yüz gram ağırlığa sahip olan metal kapaklı ve metal yüzeyli bir bilgisayar. Asus'un bu laptopu şu anda dokuz bin dört yüz doksan dokuz liraya satın alınabiliyor. Listemizde son sırada özellikle işlemci olarak çok beğendiğim, kendi fiyatına göre çok verimli bulduğum bir laptop var arkadaşlar. Öneri on ikideki laptop Lenovo V on beş G iki seksen iki K D sıfır sıfır otuz yedi T X modeli. Daha önceki birçok videoda, Instagram'da hikaye paylaşımlarımda vesaire bu bilgisayarı birçok kez paylaşmıştım. Bu bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu Full H D çözünürlüklü üç yüz nit I P S panel ekran bulunuyor. Ekranımız gayet yeterli seviyede. Bilgisayarı öne çıkaran özellik ise sekiz çekirdek ve on altı threadli Ryzen yedi beş bin yedi yüz U işlemci, dört nokta üç gigahertz'e kadar çıkabilen sekiz megabayt tampon bellekli bu işlemci yedi nanometre mimarisiyle üretilmiş. Hem performans olarak hem de güç verimliliği olarak gerçekten güçlü bir işlemci karşımızda. Bilgisayarımızın ekran kartı A M D'nin dahili yapıdaki Radeon Graphics sekiz çekirdek bin dokuz yüz megahertz G P U'su. Bilgisayar beş bin yedi yüz U işlemci ve bu dahili G P U ile piyasadaki birçok oyunu bin seksen p low grafiklerde oynatabilecektir arkadaşlar. Bilgisayarda sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM bulunuyor. Bu RAM lehimli yapıda ama bir tane yükseltme yuvası boşta olduğu için RAM'i on altı gigabayt yapabiliyorsunuz. Depolama birimimiz beş yüz on iki gigabaytlık N V M E M iki S S D. Bilgisayarın içerisinde bir tane SATA üç yuvası boştadır arkadaşlar. Bilgisayara SATA üç ara birimini kullanan S S D ya da hard disk eklemesi yapabileceksiniz. Laptopumuz FreeDOS olarak geliyor. otuz sekiz watt saat kapasiteli pile sahip. Pil ömrü konusunda çok yüksek bir pil ömrü beklemiyorum. Muhtemelen maksimum üç saat civarında giden bir laptop olacaktır. Bilgisayarımız bir kilo yedi yüz gram ağırlığa sahip olan plastik kasalı bir bilgisayar ve şu anda piyasada bu laptopu dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya, yani düz on bin liraya satın alabiliyorsunuz. Düz on bin liraya bilgisayar arayanlar varsa bu bilgisayarı kesinlikle tercih edebilirler. on iki tane önerinin ardından videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu listede bulunması gerektiğini düşündüğünüz farklı laptop modelleri varsa lütfen benimle yorumlar kısmında paylaşın. Bu videonun bu şekilde sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.